Hristiyanlıkta Mesih İnancı. Merhaba. Bugün Hristiyanlıkta Mesih inancını ve bu inancın nasıl ortaya çıkacağını konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İsa neden Mesih olarak kabul edildi? Yeni Ahit'e göre İsa aslında kendini doğrudan ben Mesih'im diye tanıtmadı. Ancak söyledikleri, yaptığı mucizeler ve sergilediği davranışlar çevresindeki insanlar arasında onun Mesih olduğu düşüncesini güçlendirdi. Hatta bazıları onun Mesih olduğunu açıklamaya zorladı. Hristiyanlara göre İsa'nın Mesih olarak kabul edilmesi adeta kendiliğinden gelişen bir süreçti. Yahudi ve Hristiyan Mesih anlayışı neden farklılaşıyor? Aslında Hristiyanlık kökenleri itibariyle Yahudiliğin bir devamı niteliğindedir. Ancak iki inanç arasındaki Mesih anlayışı konusunda önemli farklılıklar vardır. Yahudiler ne bekliyordu? Yahudiler kendilerini düşmanlardan kurtaracak, tapınağı yeniden inşa edecek ve İsrail oğullarını bir araya getirecek milli bir kurtarıcı Mesih bekliyorlardı. Onlar için bu Mesih dünyayı barışa kavuşturacak adil bir lider olacaktı. İsrail oğulları yenilgiyi kabul etmediler ve kutsal kitaplarına sıkıca sarılarak kurtarıcıyı umutla beklediler. Hristiyanlar neye inanıyor? Hristiyanlar ise Yahudilerin beklediği bu kurtarıcının İsa olduğunu kabul ettiler. Onlara göre Yahudi kutsal kitabındaki tüm Mesih tanımlamaları İsa'nın kişiliğinde gerçekleşmişti. İbrahim soyundan Davut ailesinden Beytüllahim'de doğan İsa tüm bu beklentilere uyuyordu. Hristiyanlara göre İsa ile Tanrı Krallığı başladı. Ancak bu krallık Yahudilerin sandığı gibi geçici ve ulusal bir krallık değil, evrensel ve mistik bir krallıktı. İsa sadece Yahudilerin değil, tüm insanlığın kurtarıcısı olduğunu söyledi. Bu durum milli bir kurtarıcı bekleyen Yahudilerde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Peki sonuçta ne oldu? Hayal kırıklığı yaşayan Yahudiler İsa'yı kendi inançlarına aykırı konuştuğu gerekçesiyle Romalılara teslim ettiler. Hristiyan inancına göre İsa Romalıların elinde Yahudilerin ısrarıyla çarmıha gerilerek öldürüldü. Ama burada hikaye bitmiyor. Hristiyanlar İsa'nın ölümünden 3 gün sonra dirildiğine, taraftarlarına göründüğüne ve sonrasında babasının yanına yükseldiğine inanırlar. Mesih unvanının yaygınlaşması. Hristiyanlığın ilk dönemlerinde İsa'nın Mesih olduğu inancı hızla yayıldı. Pentekost gününde Petrus diğer havarilere haça gerdiğiniz İsa'yı Tanrı'yı hem Rab hem Mesih yapmıştır diye seslendi. İncil yazarı Yuhanna da eserini insanların İsa'nın Tanrı'nın oğlu ve Mesih olduğuna inanmaları için yazdığını belirtir.
Hristiyan kelimesi ise ilk kez Antakya'da kullanıldı. İsa'ya Mesih olarak inananlara bu tarihten sonra Hristiyan denmeye başlandı. Havari Pavlus'un mektuplarında sıkça rastladığımız İsa Mesih ifadesi daha sonra Rabbimiz İsa Mesih şeklinde Hristiyanlar arasında çok yaygınlaştı. Peki İsa kendisini doğrudan ben Mesih'im dedi mi? İncil'lere göre İsa bir gün öğrencilere halkın dediğine göre ben kimim diye sordu. Onlar da çeşitli tahminlerini söylediler. Bunun üzerine İsa havarilerine ya siz ben kimim dersiniz diye yöneldi. Petrus da sen Mesih'sin cevabını verdi. İsa ise bunu kimseye söylememelerini sıkı sıkıya tembih etti ve ardından kendisinin insanoğlu olduğunu vurguladı. Mesih'in ikinci gelişi, kıyamet ve Tanrı Krallığı. Hristiyan inancına göre Mesih dünyaya iki defa gelecek. Birinci gelişi çarmıha gerilmesiyle sonuçlanan ve bir anlamda başarısız gibi görünen bu gelişinde hakarete uğradı. İkinci gelişi bu kıyamet vaktinde gerçekleşecek ve zaferle sonuçlanacak. Hristiyanlar Mesih'in İsa olduğundan hiç şüphe duymazlar ve ikinci gelişiyle görevini başarıyla tamamlayacağına inanırlar. Bu ikinci gelişle birlikte İsa'nın yeryüzüne inerek 1000 yıllık Tanrı Krallığını kurtaracağına, ölülerin dirileceğine ve Tanrı'nın tüm düşmanları ezilene kadar hüküm süreceğine inanılır. Ayrıca dönüşünden önce ona düşman olan Deccal'ın da ortaya çıkacağına inanılıyor. Mesih'in ne zaman geleceği Hristiyanlığın ilk yıllarından itibaren çokça tartışılan bir konu olmuştur. Hatta bazı dönemlerde Mesih'in geliş zamanı için kesin tarihler bile belirlenmiş ancak gerçekleşmeyince farklı yorumlar getirilmiştir. Gelecek bölümde İslam dininde Mesih kavramının ne olduğunu incelemeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.